Sevgili arkadaşlar merhabalar. Geldik iki bin yirmi beş M S Ü sorularına. Artık, artık işinizi hallettiniz. M S Ü'den çıktınız, rahatladınız ama şu kimyalara bir bakalım dediniz. Bu kimya yorumları T Y T'de nasıl gelebilir acaba diye merak ediyorsanız birlikte yorumlayalım. Başlayalım hemen. M S Ü iki bin yirmi beş gerçekten beklenilir kimya sorularıyla doluydu. yedi tane soru tabii ki. Kolaydı bence ama sizin yorumunuz nedir? Dinlemek isterim doğrusu. Hadi başlayalım. Evet, işte asit bazlardan bir soru karşımızda. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir sulu çözelti var. Mavi turnusol kağıdını batırıyorsun, kırmızıya dönüştürüyor. Sen bunu çok iyi biliyorsun. O bir asittir diyorsun. Asit çözeltin var. E bazıları tepkimeye girer. Nötrleşme tepkimesi olur biliyorsun. P H'ı yediden küçüktür asitlerin. Bunu da çok iyi biliyorsun bence. Şunda takılmış olabilirsin. E bir ve ikiye dediysen zaten yalnız üçü görmelisin. Ama takılma lütfen. T Y T için de önemli. Asitler metallerle tepkime verir. Baz vermez bunu ama asit verir. Ve tepkimeden mesela hidroklorik asidin sodyumla tepkimesinden, öyle diyor ya sodyum. Sodyum metali gibi aktif metaller, aktif metaller hidrojeni kovarlar. Gel bakayım sodyum klorür oluşturalım derler. Klorun yanına metal geçer, tuz oluşur ve hidrojeni serbest bırakarak hidrojen gazı çıkarırlar. Bunu asitler hep yapar. Ne zaman yapamaz? Eğer senin asit metalin soy metalse, mesela bakır gibi, civa gibi, gümüş gibi, hele bir de altın ve platin gibi tam soy metalin varsa vallahi ne asit ne baz bunlarla kolay kolay tepkimeye girmez. Şu üçünün muhatabı sadece arkadaşlar güçlü asit olan sülfürik asittir. Bununla tepkime verir bu üç metal. Yarı soy metal diyoruz biz bunlara. Bakır, civa, gümüş. Ya da kezzapla tepkime verir. Bunlar çünkü çok güçlü oksijenli asitlerdir. Dolayısıyla bu üç metal bu iki asitle tepkimeye girer. Ama hidrojenden aktif değil ya bu metaller, pasif ya. O zaman hidrojen değil de oksijenli gaz çıkarırlar. İşte kükürt dioksit, azot, e, diazot pentooksit gibi gibi gazlar çıkarırlar. Anlaştık mı? Tamam. Unutmayın, metallerin muhatabı asitlerdir. Tamam. Bir de şöyle metaller var. Hadi onu da hatırlatayım size. Al sana pabuç, zannetme çarık diye bilinen bir de berilyumumuz var. Amfoter metaller. Bu metallerin muhatabı kim? E, tabii ki yine asitler. Ve bir de bu sefer bazlar. Asitler de bazlar da bu ikisiyle tepkimeye girer. E, bu metallerle tepkimeye girer. Tuz ve hidrojen gazı yine açığa çıkarırlar. Anlaştık mı?
Bu amfoter metallere biz kısaca iki yüzlü diyoruz. Hem asitle hem bazla tepkimeye giren metal bunlar. Yoksa diğer metaller sadece asitle tepkime. Anlaştık, bu cebimizde Haziran ayına kadar bize lazım olacak. Haydi bakalım. Geçiyorum bu soruyu efendim. Şimdi geldik bu soruya, ikinci sorumuza. Bu da gençler bakar mısınız? Çözeltilerle ilgili bir soru, yüzde derişimle alakalı. Şimdi burada küçük bir e, tuzağa düşürebilir miyiz diye sormuşlar. Biz de bakalım öyle mi? yüz gram suyun var senin. yüz gram su. Hemen çizelim isterseniz kabımızı. Bakın şöyle yüz gram suyun içine altı gram sodyum sülfat katısını atmışlar. E bu çözeltide yüz gramı su, altı gramı da tuzsa çözelti senin kütlece yüzde kaçlıktır? Yüzde altılık mıdır? Hayır. Diyeceksin ki hocam yüz altıda altısı tuz. O zaman yüzde kaçı tuzdur dersen hiç de bu sayı çıkmaz. Ve gitti bu. İkincisi, eğer on dokuz gram daha sodyum sülfat tuzunu eklersen çözelti yüzde yirmilik olur kütlece. E yapalım. Söyler misin bana ona on dokuz gram daha tuz eklersen toplam çözelti ne olur toplamı? yüz yirmi beş. Diyeceksin ki o zaman yüz yirmi beş gramda on dokuz altı daha yirmi beş gramı tuz benim çözeltimin. yüz yirmi beşin yirmi beşi tuz. E yüzde kaçlıktır diyor sana. Yani yüz gram çözeltin olsaydı ne kadarı tuz olurdu dersen hakikaten buradan yüzde yirmi çıkacak. Evet. Peki otuz bir gram su buharlaştır bu sefer şu ortamdan. Toplam buranın yüz altı biliyorsun. otuz birini buharlaştırırsan yetmiş beş kalır. yetmiş beş. Yani yetmiş beş gram çözeltinin ne kadarı tuz? Altısı. E yüzde kaçlıktır canım? Onu soruyor yine. Yüzde kaçlık olur bu çözelti arkadaşlar? Hadi yapalım. İçler dışlar yaparsanız altı yüz bölü yetmiş beş mesela hemen bize sekizi verir mi? Verir, verir. Evet. Cevabımız hemen iki ve üç olarak işaretlenir. Kolay mı? Aslında bakın böyle yüzde kaçlık. Gerçekten çok kolay. E azıcık birazcık soru çözdüyseniz bu tarz kesinlikle yapmışsınızdır, ben inanıyorum. Ha, çözmediyseniz de T Y T için hazırlık size yahu. İnanın gelecek bu tarz sorular yine. Haydi devam. Evet, şimdi üçüncü sorudayız. Geldik yedide yedi yapmaya. Bakalım burada ne yapacağız şimdi. Potasyum kloratı vermişler ve potasyum klorürü vermişler. Bu katıları içeren elli gramlık senin bir karışımın var. Potasyum klorat tepkimeye girerek böyle bozunmuş ve tepkime sonunda oksijenin tamamı gaz halde uzaklaştırıldı.
Bu kadar kalmış. O zaman aradaki fark şu uçan oksijen gazımızın kütlesi değil midir o aradaki fark? Ne kadar aradaki fark arkadaşlar? dokuz nokta altı gram. dokuz nokta altı gram oksijeni gel mole çevirelim. Niye? Çünkü oradan girenlerin molüne geçmem lazım. Tepkimelerde oynama yapmak istiyorsan mol üzerinden geçiş yapacaksın değil mi? Bunu biliyorsun. dokuz nokta altı gramı gidelim. Benim molekülüm O değil, O iki. O yüzden otuz ikiye bölelim ve mol sayısını bulalım O iki, oksijen gazımızın. Ne yaptı arkadaşlar? sıfır nokta üç mol. E o zaman sıfır nokta üç mol oksijenin oluşması adına sen kaç mol potasyum klorat harcamalısın? E üçe iki, sıfır üçe hocam sıfır nokta iki mol dersin tabii ki. sıfır nokta iki mol potasyum klorat sence kaç gram gelir? Bak burada yazıyor bir molü yüz yirmi iki buçuk gram. E sıfır nokta iki molü beşte biri. Ya da şöyle yazalım. N eşittir M bölü M A yapabilirim mesela. Çarpacaksın ikisini hemen. Ya da yüz yirmi iki buçuk beşte birini alacaksın. yüz yirmi iki buçuk bir katını alırsak iki yüz kırk dört, şu iki yüz kırk beş, yirmi dört buçuk gram geldi. Kimin kütlesi bu? Potasyum kloratın kütlesi. E toplam katımız bizim toplam şurası ne kadardı? elli gramdı. ellinin yirmi dört buçuğu potasyum klorata ait. Bak ne diyorum. Madem ellide yirmi dört buçuk gramı potasyum klorat, e, kütlece yüzdesi al sana yüzde, yine yüzde soruyor. Ne diyeceksin? O zaman bu karışım yüzde kaçı potasyum klorattır? De lütfen. Bak ne kadar kolay bir orantı. İki katı mı? İki katı mı? kırk dokuz işaretle ve geç. Bu kadar. İşte bu soruda ne yapabiliriz? Bir de buna bakalım. yetmiş derecede saf suyun denge buhar basıncını bize vermişler. Ölçülüyor. Tamam. Ağzı açık kapta bulunan saf suyla alakalı bakın arkadaşlar. Ben buhar basıncı ile ilgili size inanın ki soru çözdüm. Ne zaman? Kaç gün öncesinde hemen. İnşallah yapmışsınızdır bu soruyu. Buhar basıncı demek şu sıvının buhar moleküllerini yukarı doğru uyguladığı şiddet demek. Düşün, gözünün önünde canlandır. Sıvı var ki buradaki saf su, su. Yukarı doğru buharlaşıp açık havaya bir şiddet uyguluyor, bir basınç uyguluyor. Ona buhar basıncı diyoruz. Ha, denge buhar basıncı kapalı kaplarda hesaplanıyor. Şöyle ki bir sıvının buharlaşma hızı yoğuşma hızına eşit olunca sistem dengeye ulaşıyor. O anda ölçülen basınca denge buhar basıncı deniyor. Tamam mı? Orayı karıştırmayın ama şimdi uçuculukla alakalı buhar basıncı aklında kalmasını istiyorsan beni iyi dinle lütfen. Tamam mı arkadaşım? Şimdi buhar basıncı şuradaki sıvı moleküllerinin tavana doğru uyguladığı şiddet dedik mi? Evet.
Ne kadar basınç uyguluyormuş bu suyumuz yetmiş derecede? iki yüz otuz üç virgül yedi milimetre civa. Tamam. Ağzı açık bir kapta benim suyum. Şimdi birinciyi okuyorum. Atmosfer basıncının üç yüz olduğu ortamda, yani dış basınç üç yüz iken, ki benimki benim yaptığım sıvının yaptığı da iki yüz otuz üç nokta yediymiş. Şu an kaynama o yok. Kaynamanın olması ikisinin basıncının eşit olmasına bağlı. Neyse, kaynamayı şurada konuşacağız. Birinciyi yorumluyorum. üç yüz olduğu ortamda su sadece yüzeyden buharlaşır. Şimdi burada kaynama oluyor mu? Olmuyor dedim. Kaynama olmuyorsa herhangi bir sıvı daima yüzeyden buharlaşır. İçeriden nasıl buharlaşsın? O yüzden su sadece yüzeyden buharlaşır mı? Evet, bu doğrudur de lütfen. Bir doğru. Kaynama olsaydı kaynama sıvının her yerinde olur ve buharlaşma çok şiddetli, çok hızlı, fazla çıkardı. Neyse, onu geçiyorum. İki. Atmosfer basıncını tam da bu yaparsa, e içerideki buhar basıncı da bu ya, o zaman kaynayacak bu sıvı. E kaç derecedeyim ben? yetmiş. O zaman kaynamaya başlar yetmiş derecede. Evet. Peki. Suyun sıcaklığı yetmiş dereceden seksene çıkarırsan, yani daha hala suyu ısıtırsan, ısıtırsan, e, tabii ki de e, buhar basıncı artacak dış basıncı eşit olmak adına. Sonuçta ısınan, yani sıcaklığı artan bir sıvı daha şiddetli yukarı çıkacağı için buhar basıncı artar. Bu yanlıştır. Bitti. Peki, seçiyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Buhar basıncı üç S ile değişir. Sakın unutma. bir. Sıcaklık. İşte burada yetmiş dereceden seksene çıkarırsan, sıcaklığı artırırsan daha şiddetli basınçla yukarı çıkar. iki. Safsızlık. Bunun içine yabancı madde katarsan, tuz gibi, şeker gibi suda çözünen herhangi bir katı katarsan o su moleküllerini tutuyor. Su rahat uçamıyor. O zaman buhar basıncı azalacak. üç. Sıvı cinsi. Bak üç S. Sakın unutma bunu. Sıvı cinsi. Yani moleküller arası çekim kuvveti çok olan bir sıvıysa, yani alkol daha uçucu. Moleküller arası az çekim var suya göre. Bir moleküller arası çekimi fazla. Molekül birbirini iyi çektiği için rahat uçamıyor. O zaman buhar basıncı ne yapacak arkadaşım? Azalacak. Bak burada buhar basıncı azaldı. Safsızlık artarsa buhar basıncı yine azalır. Sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Buraları sakın unutma. Onun dışında mesela şunu yapıyorlar. Su miktarını artıralım diyorlar. İşe yaramaz. Sıvının yüzey alanını genişletelim diyorlar. İşe yaramaz. Buhar basıncı değişmez bunlarla. Buharlaşma hızı değişir. Onu önceki videolarda anlattım, isterseniz bakın. Konu böyle. Peki.
Geldik beşinci sorumuza. Sıvı halde amonyak var, neon gazı var, oksijen gazı var. Kimyasal türler arası etkileşimden bir soru sormuşlar. Beklenen bir soruydu. Yapmışsınızdır değil mi? Şimdi arkadaşlar neon soy gaz. Soy gazların moleküller arasındaki çekim kuvveti, yani atomlar arasında aslında çekim kuvveti hidrojen bağı mı, dipol dipol mü, London mı, hangisidir bu zayıf etkileşimlerden? E soy gaz zaten doğru dürüst bir çekimi yok ki. Apolar bir molekül, apolar bir e, atom. Dolayısıyla London etkilidir. Evet. Daha ayrıntılı anlatmak lazım aslında ama bu kadar yeter şimdilik. Amonyak. Ben amonyağın Lewis nokta yapısını böyle biliyorum. Yani hidrojenin içeride fonla yaptığı, ne ile yaptığı bir bağ var. O zaman moleküller arasında, amonyak molekülleri arasında tabii ki hidrojenin azotla tutunduğu bağın adı hidrojen bağıdır. Ya da etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır. Yoksa dipol dipol de vardır burada, London bile vardır. Tamam mı? Peki. Hidrojen bağı var mıdır? Vardır. O iki e, apolar bir molekül canım. Nasıl bildim? Oksijen altı A grubunda bak altı tane noktasını yazdım şöyle. İki bağ yapıyor. Kiminle? Yanındaki oksijenle. Şu şekilde. E kutupsuz apolar bir molekül. Apolar moleküller arasında yani O iki ile diğer O iki arasındaki etkin etkileşim türü ne olur? Olsa olsa London olur. Bu dipol dipol diyor. Yani polar bir moleküller arasında olan şeyi söylemiş. Hayır. Yanlış. Ceyhan'ı işaretliyoruz. Geldik altıncı sorumuza, bakalım ne diyormuş? Periyodik sistemin ikinci periyodunda bulunan diyor lityum, azot, flor elementlerinin yarıçapları böyle. Şimdi periyotları aynı bunların. Git o zaman çiz yan yana olan bir dikdörtgen. Atomlar yan yana olsun. E, atom yarıçapları lityumun büyükse ki ben biliyorum ki soldan sağa çap küçülür. O zaman lityum bu tarafta ki bir A'dadır. Azot bu tarafta ki beş A'dadır. Flor da yedi A'da. Bence sen bunların gruplarını pekala biliyorsun. Böyle aynen bir A, beş A, yedi A. Bilmek zorunda mısın bir, beş, yediyi? Yok, değilsin. Ama çap böyle sıralandığına göre hani konumları soldan sağa bu şekildedir. Tamam. Lityumun atom numarası büyük müdür? Yok. üç, dört, beş, altı diye gidiyor atom numaraları. Sonra iyonlaşma enerjisi büyük. İyonlaşma enerjisi tabii ki büyük. Çünkü çapı küçük. Elektron koparmak için gereken enerjidir iyonlaşma enerjisi. Orada daha zor kopar elektron.
Evet. Doğruyu mu soruyor? Hemen şunu bir işaretleyelim. Peki C'ye de bakalım. Lityumun elektron alma eğilimi fazladır diyor. Hayır, çapı büyük olan elektronu kolay verir. Almaz. Çapı küçük olan kolay alır elektronu. Tamam mı arkadaşlar? Yanlış. Metalik özelliği fazla. Ne münasebet, flor en ametal hatta. Elektron almaya en yatkın çünkü. Azotun elektronegatifliği fazla mıdır? Elektronegatiflik de bağ elektronlarını çekme gücüdür. Florda bu en fazla. Hatta periyodik cetvelde elektronegatifliği en fazla olan element flor. Elektron ilgisi en fazla olan kimdi hatırlıyor musun? O da şu alttaki klordu hemen. Evet. Geçiyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Bu soruda simyadan kimyaya ünite başlığıyla dokuzuncu sınıfın ilk ünitesi. Burada ne sormuşlar bize arkadaşlar? Uyarı işaretleri. Aşındırıcı, korozif, eminim görmüşsünüzdür. Böyle bazı tankerlerin falan üzerlerinde var. Aşındırıcı, korozif, e, el, elinize falan böyle zarar verecek. Korozif, aşındıracak. Bakın şu sembolü seçeceğiz. Diğeri de te, toksik diyor, zehirli. Zehirli olanları kuru kafayı seçin, olur mu arkadaşlar? O da Denizli'de var zaten. Bu kadar. Bak şu yakıcı mesela. Şu tahriş edici, edici şey. Şu e, doğaya zarar veren kimyasallardan aşındırıcı, korozif bu ikisi zaten. Bu tahriş edici doğru, evet. Evet. Böyle bir konu. Efendim görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. yedide yedi inşallah yapmışsınızdır. Yapmamışsanız T Y T'de yaparsınız. Hiç önemli değil. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir diğer videomuzu artık bundan sonra hep A Y T üzerine çekeceğim. Merak edenler izleseler güzel olur diye düşünüyorum ama kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. A Y T videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.